Sevgili izleyiciler, T F birinci Lig'in yirmi ikinci haftasında oynanan Sakaryaspor Keçiörengücü maçının arkasından maç sonu yorumlarıyla sizlerle birlikteyim. Maçın analizine geçmeden önce altta yer alan abone ol butonuna tıklayarak kanalıma abone olursanız memnun olurum. Bugünkü müsabakada Sakaryaspor kendi sahasında ağırlamış olduğu Keçiörengücü'nü iki sıfırlık bir skorla mağlup ederek ligdeki puanını otuz yediye yükseltti ve an itibariyle Tatangalar taraftarlarına şampiyonluk şarkılarını söyletmeye başladılar. Bakalım lig e, bugünkü Samsunspor'un da puan kaybetmesiyle lig yeniden başlıyormuş havasına büründü. E, bugünkü galibiyetle Sakaryaspor şu anda an itibariyle yedinci sırada bu görünüyor ama e, otuz yedişer puanla oluşan dört takım arasında yer alıyor. dört takımın en e, avaraj bakımından kötü olduğu için en sonunda yer alıyor. otuz yedişer puanlı takımlar e, bugün baktığımız zaman e, Pendikspor, Çaykur Rizespor, Keçiörengücü ve Sakaryaspor otuz yedişer puanda. Yarın oynanacak Eyüpspor, Bodrumspor maçının sonucu her ne olursa olsun Sakaryaspor'a yarayacaktır tabii ki de. E, sonuçta ilk ikiden çıkacak e, takımlar oldukları Süper Lig'e ilk iki çıktığını düşünecek olursak Sakaryaspor taraftarı bugün şampiyonluk şarkılarıyla birlikte e, ritme girmiş görünüyorlar. Ben her ne kadar e, bu kadronun yetersiz olduğunu, bu kadroyla şampiyonluğun bir, bir, bir hayal ürünü olduğunu iddia etmiş olsam da Taner Taşkın'ın takımın başına gelmesinden sonra ikide iki yaptı Sakaryaspor ve şunu da söylemem gerekiyor. Kadro çok yetersiz. Yani bu kadroyla şampiyon olmak gerçekten çok zor ama hani taşın suyunu çıkartmak deyimini kullanalım. E, taşın suyunu çıkartıyor. Kariyerinde e, form olarak düşüşte olan futbolculardan yeni bir destan yazma noktasına gidiyor Taner Taşkın. Bakalım lig sonunda Sakaryaspor ligi nerede bitirecek? Şampiyonluğu göğüsleyebilecek mi? Bekleyip göreceğiz lig sonuna kadar. Bugünkü maçı Sakaryaspor kalede Furkan Köse ile başlarken savunma dörtlüsünde sağ bekte Oğuz oynarken sol bekte Bülent oynadı. Merkezde klasik Ümit Donkor oynarken orta alanda yeni transfer Graçişkin oynadı. Graçişkin'in hemen yanında sağ iç ve sol iç olarak Nalepa ile Hakan oynarken e, ka-, ileride kanatlarda oynayan futbolcular, bir tarafta oynayan futbolcu e, Sakaryaspor'da Burak Süleyman, diğer tarafta Roşi, Odessa Roşi, en uçta ise herhalde e, yani lig sonunda özel ödül mü verilecek artık bilmiyorum. Marco Paixão ile gol krallığı yarışındalar ama e, Sakaryaspor'un bugün e, otuz yedi puana yükselmesindeki en önemli katkılardan birisine sahip olan Kabango Kasango bugünkü iki golü de kaydetti Sakaryaspor adına. E, bu futbolcunun bu şekilde bu on birle sahaya çıktı Sakaryaspor. Konuk Keçiörengücü'nü tebrik etmek istiyorum. Yani gerçekten onlar da bugün oyunu çirkinleştirmediler. doksan dakika boyunca e, maçı çevirebilecek pozisyonları da buldular. İki tane topu direkten döndü e, Keçiörengücü'nün. E, onlar da sahada çok iyi mücadele gösterdiler ama sahadan galip ayrılan taraf e, Sakaryaspor oldu. Bugünkü Keçiörengücü kalede Metin'le başladı maça. Savunma dörtlüsünde e, tabii ki eksik oyuncular çok fazlaydı. Bugün e, Haşim Arda ile e, Batuhan Yayıkçı oynadı stoper ikilisinde. Normalde stoperde oynayan Erkam Reçmen bugün sol bekte oynadı Mika e, Muammer'in cezası nedeniyle. Sağ bekte ise e, bugün oynadı, sahada olan Erhan Kartal'dı. Orta alanda oynayan futbolcular ön libero pozisyonunda Mikail Okyar oynarken e, sağ iç ve sol iç olarak Bekir, Bekir Karadeniz ve Abdullah Aydın oynarken e, ilerideki üçlüde ise en uçta oynayan futbolcu Dembele'ydi. Kanatlarda ise Melih İnan ve e, Bardi on bir ile sahaya çıkmıştı Keçiören Gücü de. Yani e, maçta iki takımın da çok gitgelli olan bir maç oldu. E, bir Sakaryaspor, bir Keçiören Gücü, bir Sakaryaspor, bir Keçiören Gücü. E, Gitgelli maçın sonunda kırk beşinci dakikada kazanılan penaltı vuruşunda Kasango'nun Haşim Arda ile girdiği ikili mücadelede yerde kalmasından sonra kazanılan penaltı vuruşunu yine Kasango kullandı ve Kasango'nun kaydetmiş olduğu golle bir sıfır öne geçti. Yine doksan artılarda Kasango'nun e, oyuna sonradan giren Dimitrov'un e, <laughs> başaramadığı pozisyonda Kasango'ya çıkarttı. Kasango da e, güzel bir vuruşla takımının ikinci golünü ve kendisinin ikinci golünü kaydederek maçı iki sıfıra getiren golü kaydetti. E, maçta tabii ki şunu söylemem gerekiyor. Maçın kilit noktalarından birisi Sakaryaspor'un rakip yarı alanda yap- yaptığı baskıydı. Ön alanda yapmış olduğu pres, e, bunaltıcı pres diyeyim çünkü e, Keçiören Gücü bu ligde geriden oyun kurarak e, çıkma anlamında en önemli takımlardan birisiydi. Özellikle orta saha bağlantısında Mikail Bekir Abdullah e, bu ligin çok üstün düzeyinde oyunculardı. Yani pas bağlantısı anlamında e, o üç oyuncunun bağlan, pas bağlantısı e, Keçiören Gücü'nün bugüne kadar gel başarısındaki gizli faktörlerden birisiydi. Ki bunlara zaten ligin ilk yarısında Olawoyin de ekleniyordu. Kanat oyuncuları olarak Olawoyin ve Raşit Muhammed de ekleniyordu. Ve bu şekilde güçlü bir oyun ortaya koydu Keçiören Gücü. Ama Olawoyin'in ayrılması e, her ne kadar yani Olawoyin'in çok yokluğunu ben aradıklarını düşünmüyorum ki zaten Melih İnan da e, etkili oynuyor o noktada. E, ama tabii ki bugünkü mağlubiyetteki kritik noktalardan birisi ise e, Keçiören Gücü'nün çok fazla eksiğinin olmasıydı. Çünkü e, bugün özellikle ön alandaki Sakaryaspor baskısına karşılık Aykut Demir yoktu, Erkan, e, Muammer yoktu, Muharrem, Muharrem Cinar'ın Muammer'in olmamasından kaynaklı e, durumlarda özellikle Erkam Reşmen'in soldaki kaydırılması, genç oyuncu Haşim Arda'nın oynaması, e, Haşim Arda da gerçekten tecrübesizliğinin kurbanı oldu. Bugün ikinci sarı karttan kırmızı kartla atıldı. Bu da e, Keçiören Gücü'ne olumsuz anlamda yansıdı. E, tabii ki yine forvet bölgesinde işte Hamza Gür'ün uzun zamandır sakatlığı devam ediyor. Ee, yeni transfer Dembele de geçen hafta gol kaydetti ama bu hafta e, o da etkiliydi ama gol bulma anlamında çok da fazla verimli olamadı. Sakaryaspor'da ise herhalde maçın kahramanları olarak Odessa Roshi, Kasango, e, Yani aslında çok da böyle birey, bireysel öne çıkartmak istemiyorum ama Sakaryaspor bugün ön alan baskısını çok iyi uyguladı. Burak Süleyman, Roşi ve Kasango ön alanda öyle bir baskı yaptılar ki keza yine orta sahada Nalepa, Hakan ve yeni transfer Graçişkin'in de e, rakip oyunculara baskısı, yani Abdullah, e, Bekir Karadeniz ve Mikail'e baskı yapmış olduğu baskılar e, Sakaryaspor'un galibiyetindeki kilit noktayı getiren e, önemli faktörlerden birisiydi. Şimdi şöyle devam edelim. E, Sakaryaspor bu galibiyetiyle şampiyonluk şarkılarını söylemeye başladı ama gelecek hafta çok, yani iki tane çok önemli maçı var şu anda Sakaryaspor'un. Gelecek hafta Denizli deplasmanına gidecek. E, şimdi Denizlispor'da biliyorsunuz bu hafta kazandı. E, Bandırmaspor'u dört birlik bir skorla mağlup etti. Yani e, formda bir e, Denizlispor'a karşı oynayacaklar. Eğer oradan puan ya da puanlarla dönüp de dönerse e, sonrasında Sakarya'da e, final gibi bir maç onları bekliyor. E, Samsunspor'la oynayacaklar. Samsunspor açısından da çok kritik iki hafta var. Çaykur Rizespor finalinin arkasından bir de Sakaryaspor'la şimdi final e, noktasına oynayacaklar ki bu iki maç e, bakalım nasıl bir sonuçlar ortaya çıkartacak. O konu e, çok da önemli. E, yani eğer ki Sakaryaspor Denizli ve Samsun periyodunu puan kayıpsız geçerse akabinde de zaten e, Yeni Malatya ve Bodrum maçları var. E, Yeni Malatya maçının nispeten belki o dönem için Yeni Malatya biraz form düşüklüğüne giderse e, oradan bir galibiyetle dönüp yani iki üst üste altı puanın üstüne dokuz puana çıkartabilir o üç üste periyodu. Yani Sakaryaspor için şu anda ucu açık bir e, tünel görünmeye başladı gibi görünüyor. Bakalım gelecek haftalar Sakaryaspor taraftarına ne gibi e, durumlar ortaya çıkartacak. Ama tabii ki şunun altını çizmem gerekiyor. Bu başarıda evet Kasango çok önemli bir faktör. Evet Roşi çok önemli bir faktör. Evet Burak Süleyman çok önemli bir faktör. Evet Furkan bugün önemli kurtarışlar yaptı. Ümit Donkor ligin ilk yarısındaki kadar çok fazla hata yapmıyor. Biraz daha toparladılar kendilerini. E, ama tabii ki en önemli e, altını çizmemiz gereken bir cümle olacaksa o da Taner Taşkın faktörü. Taner Taşkın'lı Sakaryaspor şampiyonluk potasına girmiş bulunmakta. Bakalım gelecek haftalar bizlere neyi gösterecek. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olursanız da memnun olurum. Ayrıca videonun altındaki yorumlar kısmında yorumlarınızı da paylaşırsanız memnun olurum. Herkese mutlu akşamlar diliyorum.